Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Evet Zeynep Hanım, seyircilerimize el salladın. Evet, hoş geldiniz arkadaşlar kanalımıza, Ercan Usta'nın hayatına, mutfağına. Evet, bugün sizlerle güzel bir ne yapacağız? Lahmacun yapacağız. Evet. Bakın şöyle malzemelerimiz. Evet, biber. Şöyle kıymamız, domates. Şöyle maydanoz, soğan, sarımsak. Evet, güzel bir ne yapacağız kızım? Lahmacun. Hadi bakalım biz yavaş yavaş videomuza başlayalım. Evet kızım, şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Ne yapıyoruz? Şöyle ilk önce domateslerimizin şöyle kabuklarını doğrayalım. Değil mi? Şöyle tek tek doğrayıp robottan hepsini geçireceğim. Daha sonra sen gene yoğurursun he.
Evet.
Evet, kızımla beraber lahmacun aklımıza geldi. Dedik lahmacun yapalım. Ha şöyle küçük küçük kesip içine atabilirsin bunları. Evet. Sen at. Ben sana şey yapayım böyle. Doğrayayım kabuklarını. Ha burada yok. Ha şöyle yap. Orada kes. Ha, küçük küçük kes. Kes öyle kesin. Doğrayabilirsin. Doğra. Normal doğra kes. Heh, öyle, heh, öyle kes. Öyle yap yap. Şeyin içine at. Blender'ın içine at.
Hı.
Ha, öyle at. Öyle ufak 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 yap at. Daha sonra blender'a geçeceğiz biliyor musun? Heh. Karışık şöyle. Ha, böyle hemen böyle yapıp şöyle hızlı yapabilirsin. Benim kızım öğreniyor değil mi kızım?
Evet.
Benim kızım da büyüdüğü zaman öğrenecek. Yemek yapacak. Evet, kızım bu sene 4'e geçti inşallah.
Bunu atayım mı?
Yok onu yok yapma. Atıp onu at. Biraz daha kes. İstersen.
Bunu böyle kes.
Nasıl istiyorsan öyle kesebilirsin. Hı. Şöyle. Hepsini blenderdan geçireceğiz. Önce malzememizi hazırlayalım. İşte maydanoz. Hı. At. Şöyle biber. Biberleri ikiye kes. At istersen. Yeter. Onları da at. Ortadan ikiye kes at. Ben böyle yapayım. Ben şöyle şeylerini saplarını kesin. Şöyle. Soğan da pek acıymış. Hmm.
Acı acı. Acı. Heh. Onları kes kızım. Güzel güzel kes. Aslında şöyle doğru git. Heh. Tamam görsün. Seyircilerimiz görsün. Heh. Aferin sana. Şöyle ben yapayım. Evet. Soğan. Şöyle biber. Biberler ve domatesler bahçeden kopardık. Taze. Tamam, onu bir çekelim. Ondan sonra devam ederiz. Evet. Bunu bir şöyle. Allah Allah, güzel oldu. Güzel olmadı mı? Bakın arkadaşlar şöyle oldu. Evet. Böyle böyle devam edeceğiz. Evet, yapmaya devam. Ha şöyle birkaç tane maydanoz da. Maydanoz demişim. Sarımsak. İyi oluyor değil mi?
Açayım ben de.
At at şunları da at at aşağı. Şöyle birkaç tane sarımsak. Soğanları da atalım. Hı. Hı. At kızım, hepsini at. Domates biraz az geldi de domates koyduk. Tahtanın üstünde ne varsa at kızım. Hepsini at at. Evet, kızımla beraber lahmacun yapıyoruz, evet.
Bunlar biraz büyük olmuş.
Tamam.
Hı.
Tamam mı kızım? Oldu. Pardon, şöyle. Şimdi kapağını yapalım. Şöyle. Evet. Hı. Güzel oldu. Tamam, 10 numara. Şöyle. Sonra tahtamızı güzelce temizleriz. Burada yeter he. Evet, şu an kızım. Aferin kızıma. Şöyle alalım tabağı. Evet arkadaşlar. Kızım yoğurmaya başladı. Aferin kızım. He. Biraz gözlerine soğan gitti herhalde.
Evet.
Evet. Heh, güzelce yoğur kızım. Yoğuralım. Ondan sonra lavaşlarımızın üzerine şöyle güzelce. Hı. Aferin kızım. Hı. Evet, şöyle lavaşımızı alıyoruz. Şöyle kıymamızı. Hı. Şöyle bol kıymalı. Evet. Hı.
Şöyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle. Fırına vereceğiz. Evet, şöyle. Bakın arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? Fırına vermeye gidiyoruz. Evet arkadaşlar, lahmacunumuzu yaptık. Bakın. Çıtır çıtır katır katır. Ercan Usta'nın lahmacunları. <laughs> Buyurun. Bakın. Adam başı üçer tane yaptık. Bir tane son fırında pişiyor. Şimdi bakın nasıl yiyeceğiniz. Lahmacun nasıl yenir. Şimdi şöyle soğanlarımızı koyalım. Fark etmez. İster soğandan başlayın, ister domatesden. Şöyle soğanlarımızı koyuyoruz. Şöyle bahçemizin domateslerinden eşki eşki. Şöyle. Tabii her zaman eşki domates bulunmaz. Bizim burada var. Biz kendimiz yetiştirdiğimiz için. Şöyle domates. Şöyle kıvırcık. Bakın şöyle. Efendime söyleyeyim. Şöyle limonu da şöyle sıkacaksınız. Oo, limon da suluymuş. Pek güzel. Şöyle kıvıracaksınız bak. Kıvırdınız mı şöyle? Kıvıracaksınız, kıvıracaksınız. Fazla kıvırmayın. Parçalanmasın. Şöyle alacaksınız. Bakın, bakın sese bakın. Bakın. 10 numara 5 yıldız. Evet.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Buyurun gelin beraber olsun. Evet. Dışarıdaki lahmacunlardan bir katlı güzel olmuş. Doğal kendimiz yaptık. Üstüne şöyle ayran içeceğiz.
Tamamen duygusal diyorum.
Evet, kendinize iyi bakın. Biz yemeğimizi yiyelim. Abone olmayı unutmayın. Bugün yemeğimizi kızımla beraber yaptık. İnşallah abone olursunuz. Takipte kalın. Sizleri seviyoruz. Allah'a ısmarladık arkadaşlar.